Bismillah. Hadislerle İslam serisinin birinci cildine başlayalım. Konumuz nedir? İstiaze. Manası alemlerin Rabbine sığınmak demekmiş. Kale dedi ki Ebu Hureyre'te. Ebu Hureyre demiş ki, şimdi eb kelimesini alalım buraya. Eb kelimesi Esma-i Hamse'dendir değil mi? Siz onu Esma-i Hamse diyebiliyorsunuz ama o Esma-i Sitte'dir. Altı kelime. Hani elif, vav, ye ile irapları belli olan kelimeler var ya, 5 tane. O 5 değil aslında 6 tane. Niye 5 tane diyebiliyoruz biz? Çünkü 6. kelime toplumda söylenmesi ayıp karşılanan bir organın ismi. O organı da pek görmezsiniz metinlerde zaten. Kur'an'da o kelime yok zaten. Hadislerde sadece bir hadiste var diyebiliyorum. Toplumda ayıp karşılanan bir organ. Söyleyelim ya, madem her şeyi belli ettik. Erkeğin cinsel organı. Erkeğin cinsel organı 6. Kelimeyi yazmış olmayayım, daha da ileri gitmeyelim. Eb kelimesi elifle ne olur? Nasb olur. Vav'la ref olur. Y ile de cer olur diyoruz. Yani ebu, ebe, ebi diyelim. Buradan olmuş ebu çünkü özne fail konumundadır cümlede. Kale ebu dedi ki, baba dedi ki, Hureyre'te, Hureyre'nin babası dedi ki, niye peki Hureyre'te olmuş da Hureyrati olmamış? Hani muzafın ileyh ya bu. Burada ne var? İzafet var. Ebu Hureyre'te, burada izafet var. Hureyre'nin babası, yani isim tamlaması var. Neden Hureyre'te olmuş? Çünkü bu kelime gayrimunsarif bir kelimedir. Gayrı munsarif. Gayrimunsarif bir kelime olunca o kelimeye ne oluyordu veya munsarif pardon. O kelime ne alamıyor? O kelime şunları alamıyor. Tenvin alamaz sonuna ve kesrada alamaz. Ebu Hureyre'te inne Rasulallahi, burada da izafet var gördüğünüz gibi. Peki niye L olmuş? İnne'den dolayı olmuş. İnne ne yapar ismini? Nasb eder. Peki haberini ne yapar? Ref eder. İnne Rasulallahi, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kâne idi yed'u, dua ediyordu. Yakul, ve diyordu ki Allahümme, Allah'ım, inni, ben, e'uzu, sığınırım, bike, sana sığınırım. Ne diyoruz biz? Eûzu billahi, Allah'a sığınırım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam burada direkt muhatap olarak Allah'ı alıp ona diyor, sana sığınırım ya Rabbi diyor. Mineşşikâki, bozgunculuktan, ayrılıktan, parçalanmaktan, yani kardeşler arasındaki o parçalanma.
Ve nifâki, münafıklıktan, içi dışı bir olmamaktan, ve su'il ahlaki, kötü ahlaktan veya ahlakın kötüsünden diye çevirebiliriz. Çünkü burada izafet var. Bu yüzdendir ki muzafın ileyh konumundaki ahlak kelimesinin sonu kesralanmış. Kötü ahlaktan, nifaktan, münafıklıktan ve şikaktan, parçalanmaktan Allah'ım sana sığınırım diyor. Min nedir? Harfi cerdir. Kelimelere cer eder. Şikaki cer etmiş. Nifakı nasıl cer etmiş? Tabi vav vasıtasıyla vav buradaki hükmü şuraya taşımış. Bu vav da buradaki hükmü buraya aynı şekilde taşımıştır. Hadisimizi okuyalım, bitirelim. Ebu Hureyre Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ettiğini söylemektedir. Allah'ım bozgunculuktan, münafıklıktan ve kötü ahlaktan sana sığınırım.